Şu dakikadan itibaren Rabbim Allah'tır ve ben dosdoğru olmaya ahitliyim. Bundan sonra eğrilmek, bükülmek, taviz yok, yok diye karar vereceksek bir, bunu ciddi bir şekilde isteyeceğiz. Basit bir temenni değil, büyük bir sevda olarak bunu isteyeceğiz. Gündemimizde bu olsun evimizde. Ailemizde bunu konuşalım. Eşimize diyelim ki biz neden böyle bir ölüm için uğraşmıyoruz? Neden biz garantimizi ölümden sonrasına bırakıyoruz? Hazır bu garanti işte. Bu hesap yerinin de garantisi, mahşer yerinin de garantisi. Biiznillah cennetteki kadroların da garantisi bu. Cennet ırmaklarının vanası bu ya. Rabbim Allah'tır diyoruz. Komşuya da, her yere de Rabbim Allah'tır diyoruz. Sonra da dosdoğru istikamet üzere kalıyoruz. Evirmiyoruz, taviz vermiyoruz, esnemiyoruz, bükülmüyoruz, eğilmiyoruz. Paranın önünde de eğilmiyoruz. Silahın önünde bile eğilmiyoruz. Ve karşılığında Allah bizi son on saniyemizde bu şekilde melekleriyle karşılıyor. İkinci noktamız kardeşlerim, ihlassız hiçbir şeyin değeri yok. Ne demek ihlassız? Yani biz böyle bir şey isteyeceğiz dedik ya, bu istediğimiz şeyi ihlasla yapacağız. Vakıfta bir kampanya yaptık, komşularla bir kampanya yaptık. O kampanyalar ticarette söküyor. Kampanya işi değil bu iş. İhlas işi. Bu kararı sen seccadenin başında karanlık odada veriyorsun, Allah görüyor. Melekleri duyuyor. Yazıyorlar melekler. Haydi on salavat kampanyası, yüz hatim kampanyası, Müslümanlar bunların Allah'ın aradığı şeyler olmadığını anlaması lazım artık. WhatsApp grubu kuralım şimdi. Ee, dost doğru olanlar WhatsApp grubu. Herkes dost doğruluğuna her gün bir puan versin. Ne yapıyorsun ya? İlkokulda alfabe için çocuklara boncuk getirirlerdi. Öyle mi oynuyoruz ya biz ya? İyi be, WhatsApp grubuna iki de melek getirin. Yanlışlarınızı düzeltsinler. Biz yapmaya, bedenimizle, elimizle, dilimizle yapmaya üşendiğimiz şeyleri WhatsApp'a, internete yaptırarak avunuyoruz. Avuntu bu. Gerçekçi olmamız gerekiyor. Teknolojiyi kullanmak başka şey, teknolojiyle oyalanmak başka şey. Elbette bu yaştan sonra bu sakalla, bu çarşafla internette oyun oynayacak halin yok. Sen de WhatsApp'tan kampanyalar yap. Kendin bir cüz Kur'an okusana, millete sayfa dağıtıyor. Kur'an sayfası dağıtıyor. Niye eğleniyoruz bu işlerle ya? İkincisi bu. İhlas, ihlas. Bir Allah için. Kabirde ben kimle baş başa kalacaksam onun için yaparım bu işi. Bitti. Benimle kabire gelmeyecek olanlarla bir alıp vereceğim yok benim. Ölçümüz bu olsun. Üç, Bütün bunlar için, yani bardağa zemzem dökeceğiz ya şimdi. Önceki kirli bardağın yıkanması lazım. Zemzem yoksa bulanık olur. Tövbe, faizden, haramdan, zinadan, milli piyango biletinden vesaireden, yalandan, gıybetten tövbe. Tövbe etmedikçe, ya ne kadar yatırım yaparsan yap, bir bardağın yarısı pekmezdi. Onun üstüne ne dökersen dök hep pekmezli olacak o. Hiçbir işe yaramayacak. Tövbe. Allah kabul eder mi? Bu soruyu sormak suçtur. Ne demek kabul eder mi? İblis bile boyun bükseydi Allah kabul edecekti onu. Tövbe edeceğiz. Ve dördüncü olarak da kardeşlerim, çevremizi değiştireceğiz. Faizci, yalancı, rüşvetçi, hileci, dalkavukçu bir çevrede Ebu Bekir radıyallahu anh gibi adam olmaz. Terki diyar edeceksin gerekiyorsa. Yeni arkadaş grup, elli kişilik gruplarda otururdun, üç kişiyle oturacaksın artık. Görüyorsun ki herkes, herkes arkadaşına kurban gidiyor. Arkadaşının dini kadar dindardır diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Çevreyi değiştireceksin. Benim onlar okul arkadaşım. Mezar arkadaşı bul kendine, daha rahat edersin. Ve beşinci olarak da kardeşlerim, dua edeceksin. Allah kimseye borçlu değil. Lütfediyor sadece. Dua edip ya Rabbi beni de o kullarından et. Şu Fussilet suresinde anlattığın kullarına beni kat ya Rabbi diyeceksin. Arafat'a gidersen orada diyeceksin. Kabe'de tavaf ederken diyeceksin. Sabah namazını İstanbul'da kılarken diyeceksin. Köye gittiğin Sinop'ta, Erzurum'da öğleyi kılıyorsun, orada diyeceksin. Hep diyeceksin. Hep dua. Geçen sene bir dua etmiştik biz. Öyle değil. Dua sürekliliğiyle değer kazanıyor. İsrar ediyorsun da dua olduğu anlaşılıyor. Ve kardeşlerim, işimizin iyi gidip gitmediğini anlamak için de bir saat kuruyoruz. Kontrol saati. Hani ne kadar gaz yaktık, ne kadar suya kullandık, gaz, saat var ya, öyle bir saat. Allah korkusu gizli ve açık olan yerlerde ne kadar sende var? Kimsenin olmadığı yerdeki Allah korkusuyla elli kişinin ortasında ayet hadis dinlerken ki korkun aynı mı? Bu senin ciddiyetinin ölçüsü. Bu da bizim altıncı kuralımız. Yedinci kuralımız kardeşlerim, kalp gıda ister. Bu da Allah'ı zikirdir. En büyük zikir de Kur'an'dır. Çok Kur'an okuyacaksın. Çok Kur'an okuyacaksın ki o Kur'an'ı indiren melekler sana hoş geldin demeye gelsinler. Ve sekizincisi kardeşlerim, kesinlikle Allahu Teala'dan korkumuzla Allah'tan umudumuz eşit olacak. Eğer bir gün uçuk bir umutla yaşıyorsan sen kaydığını anla. Eğer bir gün umudun kesildiğini anlıyorsan battığını anla. Dengede duracağız. Cennetle cehennemin dengede durduğu gibi. Biz de dengede duracağız. Nasıl dengede duruluyor peki? Çok kolay. Cehennem söz konusu olduğunda girerim ben herhalde bu halle diyorum.
Cennet konuşulurken Allah'ın izniyle ben oradayım, hem de Ömer bin Hattab'ın yanındayım orada düşünüyorum. Bu benim dengede olduğumu gösteriyor. Şeytan gelip de yatacak yerin bile yok, seni cehenneme bile almazlar, orada mahşerde bir çöplüğe atarlar seni diyorsa def edeceksin onu. Muhammedun Resulullah diyen adam umutsuz olmaz. Odun bile olsam ben, kömür bile olsam biiznillahü teala Muhammedun Resulullah dediğim için en son onun şefaatiyle kurtulacağım ya. Velev ki kömür olarak gideyim ahirete. İman bu. Kardeşlerim, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen herkes cennete girecek. Kimi on binlerce sene cehennemde kalacak faizle bulaştığı için, yalan konuştuğu için, rüşvet aldığı için, kul hakkı yediği için, anasını babasını üzdüğü için, eşine zulmettiği için. Kimi öyle. Kimi birkaç gün uğrayacak. Kimi de peygamberin adı anıldığında gözünden yaşlar aktığı için onu hatırlayacak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şefaat edecek ona. Kimi hesabını verecek, Allah mağfiret edecek onu, hadi sen iyi Kur'an okurdun diyecek, onu affedecek. Kimi de henüz çocukları doktor çağıralım, ambulans çağıralım derken dünyadayken garantili gidecek. Kim o garantili gidecek olan? Rabbimiz Allah'tır. Şeriatımız Kur'an'dır deyip kıvırmadan yaşayan Müslümanlar. Fakirken kıvırmıyordu, zengin oldu yine kıvırmıyor. İşçiydi kıvırmıyordu. Patron oldu gene kıvırmıyor. Köyde yaşıyordu dimdikti. Şehire geldi dimdikliğe devam ediyor. Sadece oy kullanan bir Müslümandı, bozulmamıştı. Güç sahibi oldu, müdür oldu, vekil oldu, şu oldu, bakan oldu, dimdik duruyor hala. İşte Allah'ın müjdesi bu kullarına.